Rolf Games'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Valorant serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok eğlendiğim bir maç oldu. Easy yani. Kolay bir maç oldu. Ben oynarken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Haydi videoya geçelim. Let's go. Mid yakın, mid yakın. Short'ta da adam var.
Sol sağda solda.
Böcek.
Short'ta da adam var.
Aa, B'de kör ya. B açılıyor, dikkat edin B.
Bir A'da.
B açılıyor muydu kanka, sıkıştırmayalım birbirimizi.
Açılıyor evet.
Açıldı, evet be açıldı.
Tamam, gel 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 mid gel gel gel. Sola doğru pushlayalım ya, gel gel gel.
Aynen.
Git git.
B2 abi.
Spike'ı aldım.
Geliyorum kanka, bekle.
Bravo. Arkanız gelecek.
Net geliyor.
Tuzağım yok edildi.
Pazar ver pazar. Pazardan geliyor.
Pazar neresi be ya?
Geldiğiniz yer.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
O da orada, o da orada.
Sol.
Geçti geçti ha.
Helal be.
Helal.
Let's go.
Duman indi.
O ne la öyle? Kanka. Go.
Geliyorum.
Sağda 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 sağda.
Gir abi, gir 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 gir.
Duman indi.
Kuruyorum abi.
Direnme. Bir düşman kaldı.
Bravo. Uzun gelebilir. Bakıyoruz.
Tertemiz.
Beyler helal beyler.
Evet, burada gelmiş. İşte bu.
Duman indi. Düşman görüldü.
Beyler B long kaçındı.
Duman indi.
Korkmayın beyler, korkmayın, adamlar salak, her yere girebilirsiniz.
A deneyelim. Kanka Spike sende.
LT tutmuş olabilir. Üstte sniper adam. Sol üstte sniper.
Gelmeniz lazım.
Cypher'da.
B pushluyorum.
Smoke içi, smoke içi. Ezop sende adam Ezop. Tar orayı.
Hadi ya, hadi ya.
Diğerinin canı da 20 30 30 canı var A'dakinin Windows'da.
Ben B kuracağım.
Ha oradaydı.
Son 30 saniye.
Omen. Burayı tut, adam geçecek.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Hele.
Diğeri de B'ye çok yakındı. B'ye çok yakındı. Dikkat.
Geldi adam orta tarafta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi körken vurdu. Bravo. Saldıralım bakalım.
Duman indi.
Düşman görüldü.
B'den açılıyor. B'den açıldı abi. Direkt ace attı. Amına kodumun çocuğu.
Çekilin yolumdan.
Hemen bir smoke.
Duman indi.
B'den mutlaka açılıyor.
Bura biraz sıkıntı.
Tam ortada.
Ya o her zaman işlemez.
Gelen var mı?
Her zaman işlemez yavru. Mid'de adam. Reyna mid'de.
Düşman görüldü.
Solda adam.
Mid'de adam. Reyna mid'deydi. Duvar arkası dikkat edin.
Solda atar.
Arkamdaymış ya. Burada B arkası, B arkası. Biri B arkasıydı sonra.
Son 30 saniye.
Site arkası, site.
Hala burada o ipne ya. Çıkmıyor bak.
Ya tipinir.
Öldü. Nerede kanka?
Mummit'teydi.
Kanka ikisi de ada ya.
Son Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi benim hiç olamaz ya.
Bombayı al, kur çabuk.
Bir düşman kaldı.
Kur kur çabuk bas.
Mid'deydi. Aa, yetişmedi.
Yetişmedik.
Ucuzcu.
Aga be. Short smoke. B'ye ışınlandı. B'ye ışınlandı bizim adam. Reyna öldü. Kapıyı kapatacağım.
Duman indi.
Helal.
Gel abi kur spike'ı.
Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
En yukarıda tepede. 52 vurdu. Bravo.
Sniper alayım mı beyler, isteyen var mı?
Spike bende. Burası.
Can bas, can can can.
Bir düşman kaldı.
Beyler bu kesin ada ya. Siz. Alıyorum kokusunu bunu.
Bitti mi?
Ah!
<gasps> Silah alamadım beyler ya. Kusura bakmayın affetmeyin. Beyler seri girelim ya. Seri girelim. Bekleyince alamıyoruz. Seri girelim. Önden giriyorum.
Geri geri smokladım bazı yerleri.
Av başladı.
Yakın abi, girmiş içeri. İçeri girmiş, smoke içi. Kapının dibinde, smoke içinde. Kapının dibinde, kapının dibinde.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha var. Ya ben öyle biliyorum. Bravo.
Duman indi.
Bravo. Girişi smokluyorum.
Duman indi.
Öldü.
Çekilin yolumdan.
Kapat.
Bir düşman kaldı.
Ay, Spike geride kaldı.
Tamam. Oy tek attı bana yukarıda.
70.
39 da ben vurmuşum. 109 43 can, şey 41 canı var.
Aşağı aşağı.
Ya hala orada bekler mi bir insan ya? Git sevle bir şey yap ya. Salak ya.
Mal.
Panel.
Mid rushladılar.
Beyler mid var, mid destek atsana da.
Aynen. Alayım mid ya.
Beyler mid çok.
Ya birini vurduk.
Bir düşman kaldı.
Lan ne oluyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Yavşak ya.
B mi? Sızacağım B oynuyorsalar.
Çekilin yolumdan.
Sızdım ben sızdım. Rolf tarasan oradan.
Bir
110 vurdum kanka canaz. B tarafı oynuyorlar.
Öldürdüm.
B tarafı oynuyor.
Bir kişiyi öldürdüm işte.
Vur kanka onu.
Bravo.
Helal. Bir tane daha var, vur onu.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Last. Bu da o taraflarda olması lazım. Ya açılın vurun şunu.
Öldü. Let's go.
Ezop gözlerimi kanattın Ezop.
Smoke indi. Ya abi beklesene bir smoke insin ya. <laughs> Ne aceleci adam.
Ah, ne sandım sen bunu? Beyler full A oynuyorlar beyler.
A tarafı.
Bakın full A full.
A full amına.
Sen nerede öldün?
Mid'deler. A deniyorlar. Bir kişi A'da galiba.
Biri B.
B dönüyorlar.
B B. 2 B var en az.
Uzunda da ses var.
Spike yerleştirildi.
Al bakayım.
Ultiyi basayım mı?
Süre kalmadı, hızlı gidelim.
Gökte ne var?
Yarrak var ama.
Birini gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Duman indi.
Av başladı.
Uzun da var.
Duman indi. Dibine. Kuvvet işareti burada. Düşman yerde.
Hepsi karşına çıkacak. Breach. Hepsi karşına çıkabilir. Diğerleri de orada.
Bir düşman kaldı.
Yok oldu.
Tertemiz.
Tebrikler. Bravo. Güzel oyun. Easy.
Duman indi.
Bravo.
Beyler bas ikisini bas B tarafı.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Duman indi.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık beyler.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık. Arkadaşlar güzel ve easy bir win oldu.
Hadi afiyet olsun şampiyon.
Easy bir win oldu.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Güzel bir zafer oldu. Takımla girdik. Çok güzel maçtı. Güzeldi. Eğlendik. Ben eğlendim şahsen. Siz de eğlendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda karşınızda olacağım. Bay bay.